Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte taşınıyoruz. Evet, taşınıyoruz. Çünkü arkadaşlar bu ev hem çok küçük. Yani biraz büyük de. Ama biraz da küçük. Biz yani bu eve sığamıyoruz. Mesela şöyle göstereyim. Şuraya, şu alana bir sürü şey koyuyoruz. Ve başka hiçbir yer kalmıyor. O yüzden arkadaşlar taşınmaya karar verdik. Değil mi ablacığım? Evet abla. Bir de benim yatağım olsun istiyorum. Ona bakacağız. Onu bulursak sana yatak bakacağız. İyi tamam. Zaten sonra eve yerleşelim, alışverişe de gideceğiz. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi yeni evimize gitmek üzere. Ben size şöyle göstereceğim. Sonra orada hemen görüşmek üzere. Bay bay diyorum ve görüşürüz. Evet arkadaşlar, geldik. Bu evi tanıyanlar vardır. Şöyle şuraya sakladım anahtarı. Tamamdır. Abla burası ne? Burası bizim eski evimiz tatlım. Güzelmiş. Burada para var mı? Evet var. Vay be, biz ne kadar zenginiz. <laughs> Biraz öyleyiz. Neyse gel bakalım. Oha, mutfağıma bak. Seveceğini biliyordum. Hı, çok sevdim. Abla benim ama şeyim orada kaldı. Neydi? Yani tavşanım. Boş ver, onu alırız. Birazdan. Hı, tamam. Şimdi arkadaşlar biz bu yiyecekleri bırakalım. Eşyaları yerleştirelim. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, evi yerleştirme bitti. Hemen göstereyim. Gel kardeşim. Geldim. Böyle paraları koyduk. Sonra kahveler var. Şimdi böyle gidiyoruz. Burada mutfak var. Burada yiyeceklerimiz var. Şöyle. Evet, burada da soslarımız var. Burada buzdolabı var. Buzdolabında fazla bir şey yok. Burada unlarımız var. Bir de tenceremiz var. Burada tost makinamız var. Burada vişne suyumuz var. Burada eşyalarımız var. Burada tabletlerimiz ve okul eşyalarım var. Kardeşimin de çantası var ve oyuncağı var. Burada kedimizin yatağı olacağı yer var. Şimdi bunu çöpe atalım. Çünkü buna gerek yok artık.
Şuna da gerek yok. Tamamdır. Evet. Bu kadar ev. Zaten bir de şuraya şampuanları koyduk. Kardeşimle benim şampuanlarımızı. Ve buraya da parfümlerimizi koyduktan sonra iş bitti. Tabii siz hemen videoyu durdurup başlatmak gibi görüyorsunuz. Ama olay hiç de öyle değil. Bayağı zor. Nereye koyacağım bunları? Onları bile düşünüyorsunuz. Ayakkabıları yerleştirmedim. Şimdi yerleştireyim. Ana! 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 Bu ayakkabıdan 2 tane var. Demek ki zevkli biriymişim. O zaman birini çöpe. Evet, yerleştirdik. Arkadaşlar şimdi bir tane markete gideceğiz. Yeni açılmış. Evet abla. Abla orada çok güzel bir tane diş fırçası var. Elsalı. Onu alabilir miyiz? Gidince bakarız kalmış mı? Tamam. Hadi gidelim o zaman. Tamam arkadaşlar, yolda görüşürüz. Görüşürüz. Oh Miga Hanım. Buyurun. Sizi çok izliyor kızım da. Bir fotoğraf çekinebilir miyiz? Tabii. Tamamdır. Çok teşekkürler. Buyurun, niye gelmiştiniz? Alışveriş yapmaya. Sizde Elsalı diş şeyi kaldı mı? Tabii tabii, hemen ikinci reyonda. Tamam. Abla ünlüsün ha. Tabii. Yani biraz da fazla ünlü değilim. Deme öyle abla. Sadece biri beni izliyormuş o kadar ya. Abartma. Peki. Aa, bak bak bu. Abla ne olur ne olur ne olur. Bakalım fiyatına. 14 lira. İyi bari alalım. Yey, çok teşekkür ederim. Bir şey değil. Aa, abla buna bakabilir miyim? Bak bakalım neymiş. Alamıyorum. Slime. Yeniyor mu bu abla? Hayır, kesinlikle. Hayır. Tamam, peki. Abla şuradan sandviç alalım. Tamam. Tut bakalım sandviçi. Abla şimdi ben başka bir şey istemiyorum. Dur bakalım başka neler varmış. Çikolata var mı? Ablayı sorup geliyorum ben. Dikkatli ol, düşme. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi kardeşim gitsin. Biz de bakalım. Ekmek alalım arkadaşlar da. Ekmeği ne? Kardeşim gelirken poşet al. Tamam.
Abla. Efendim. Çikolatalı süt var mı? Maalesef kalmadı tatlı. Peki. Poşet alabilir miyim? Buyur. Teşekkürler. Görüşürüz. Geldim ablacığım. Ne aldın sen? Ekmek aldım tatlım. Ekmeği neden yedin? Canım çekti. Boş ver. Evet öderiz. Aynen. Meyve suyu da alalım mı? Ama meyve suyu evde çok var dedin ya. Ha doğru. O zaman sana süt alalım. Evet bana süt alalım abla. Bana süt almadan olmaz. Su alalım. Abla bu kadar yeterli bence. Peki. Sen başka bir şey istiyor musun? Hayır ben istemiyorum. Tamam. Neyse hadi gel gidelim. Geliyorum. Aa, abla. Abla cips alalım. Tamam neyliymiş o? Patates cipsi. Ne kadarmış? 2 lira. Tamam. Alalım. Hemen aldık. Teşekkürler. Bir şey değil. Hadi gel. Evet. Biz bunları almak istiyoruz. Hemen şöyle bakalım. Evet. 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 Toplam ne kadar yapıyor acaba? Ha bir de evet. Toplam bakalım. Toplam 37 lira yapıyor. Hı, tamam. Vereyim şöyle ben parayı. Tamam. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Görüşürüz abla. Görüşürüz tatlım. Hadi arkadaşlar şimdi biz eve gidince orada görüşürüz. Bye bye. Ay. Evet ya. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi göstereceğiz. Ay doğru burada değiller. Buraya koyduk. Buraya koyduk dondurma. O kadar arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sonra görüşmek üzere. Bay bay.